Ülke genelinde 304.864 Covid-19 testi yapılan son 24 saatte 23.638 yeni vaka tespit edilirken 274 kişi de yeni tip koronavirüse bağlı olarak hayatını kaybetti. Kontrolü tamamen ele geçiren Taliban, Afganistan'da Molla Muhammed Hasan Akhund başkanlığında kurulan geçici hükümeti açıkladı. Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahid'in duyurduğu listedeki İçişleri Bakanı Siraceddin Hakkani, FBI tarafından aranıyor. İhlas Haber'e konuşan Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahid, “Türkiye dost ve kardeş bir ülkedir. Çok derin ilişki ve bağlılık içerisindeyiz. Dostlarımız olan Türkiye ve Katar teknik ekibinin havaalanındaki çalışmaları devam ediyor ve çok ilerlemiş durumdalar” dedi. Afganistan'da açıklanan Taliban hükümetini Kronos Haber'de ele alan dış politika uzmanı eski diplomat Ömer Murat, ülkenin kontrolünü ele geçirmeyi başardığı halde hala örgütün kritik bazı isimleri ortaya çıkmış değil. 20 yıldır süren bir savaşın getirdiği tecrübeyle oldukça ihtiyatlı hareket ettikleri görülüyor değerlendirmesinde bulundu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın sosyal medyanın kullanımına ilişkin hukuki düzenleme çağrısı yapmasına tepki gösteren CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, "Allah'tan kork, senin rehberin Erdoğan değil, senin rehberin Kur'an" ifadesini kullandı. Brezilya Federal Polisi'nin 1304 kilogram kokain ele geçirdiği uçak konusunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyan CHP Mersin Milletvekili Alpay Antmen, Ulaştırma ve İçişleri Bakanlarına uçağın bağlı bulunduğu şirketin sahibinin Ethem Sancak olup olmadığını sordu. 2013'te kesilen siyasi ilişkileri canlandırmak adına Türkiye ve Mısır arasında bir adım daha atıldı. Siyasi istişarelerin ikinci turu Dışişleri Bakan Yardımcıları Başkanlığındaki heyetler arasında Ankara'da başladı. 15 Temmuz'dan 5 yıl sonra aralarında o gece öldürülen Tuğgeneral Semih Terzi'nin oğlu Faruk Terzi'nin de olduğu 145 eski askeri okul öğrencisiyle 66 asker için daha gözaltı kararı verildi.